Günaydın arkadaşlar. Menemen yapmaya karar verdim. İçimden geldi. Evet, biberimizi atıyoruz. Evet, biberlerimizi kızartıyoruz arkadaşlar. Ben menemende soğan kullanmıyorum. Aslında bir aralar kullanıyordum. Sonra fark ettim ki sadece biberle daha güzel oluyor. Biberimizi şöyle önden kızartıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Biberlerimiz kızardı. Şimdi de domatesi ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar domatesi soyup böyle doğruyoruz. Şimdi kimin, kimileri var bilmiyorum. Soymadan doğruyorlar. Sonra o domates kabukları ağza geliyor. Hiç hoş olmuyor. Evet. Kapağını kapatıyoruz. Arkadaşlar domates pişti. Şimdi biraz karabiber ekliyorum. Şimdi karabiber zaten menemenin olmazsa olmazı. Biraz da salça koyacağım. Gerçi salça katmasam da olur. Domatesin rengi güzel zaten. Ama birazcık koyacağım. Arkadaşlar az bir şey salça da kattım. Şimdi bunu bir daha pişireceğim. Böyle bir iki taşım pişecek ve artık yumurtaları ekleyeceğim. Arkadaşlar şimdi bakınız, yumurtaları böyle dağıtmadan, dağıtmadan kırdım içine. Şimdi bizim tarif biraz farklı. Şimdi kimisi koyar, bulamaç yapar. Biz öyle yapmıyoruz. Şöyle dağıtmadan koyuyoruz ve bu şekilde pişecekler. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, menemenimiz pişti. Güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, şahane bir şey oldu. Afiyet olsun.